Tamam. Evet, günaydın sevgili öğrencilerim, YouTube kanalı seyircilerim. Şu anda Mert öğrencimiz vardı. Dersine sıfırdan başlayacak. Araçtan indik. Yapmamız gereken ilk önce ayağımızla lastikleri bastırıp kontrol edip inik mi değil mi kontrol etmek. Tamam mı? Şöyle bir tur atıyorsun arabanın etrafına. Lastiklerin havasına bakıyoruz. <clears throat> Tamam. Şu an kış mevsiminden çıktık. Yaza doğru artık inşallah bahara doğru ilerliyoruz. Kışın genelde kedi yavruları ısınmak için kaputun içerisine girerler. Çok soğuk havalarda ya vuracaksınız ya da kaputu açıp kontrol edeceksiniz. Yazın serinlemek için arabanın altına hayvanlar girer. Eğilip kontrol etmekte de fayda var. Ya da mesela lastiğin altında çivi civata olur. Yine lastiklerin altını önünü kontrol etmeden araca binmeyin. Şimdi kaputu açacağız Mert. Gel bakalım. Şuradaki mandalı çekiyorsun. Yani şu mandal. Bunu çek, kaputu açalım. Tamam, gel bakalım. Tamam. Şimdi sağ elimiz parmaklar aşağıda. Hemen sol tarafta şurada parmakları soktuğun gibi gelen mandalı sola it. Sol ele kaputu açalım. İt sola. Ha, sol ele kaputu kaldır. Yok, yanlış yere gidiyorsun. Çok fazla ellerini sokma. Şöyle kaldır kaputu sen. Ha, kaldır. Tamam, bak şu.
Hı, orada.
Tamam mı?
Anladım.
Yani şunu itiyoruz. Kaldıralım. Çubuk yukarıda. Onu çekelim aşağıya doğru. Aşağı doğru çek, yönüne doğru bak.
Şöyle değil mi?
Şu sarı yerden tutarsan esner. Tamam. Takalım nereye? Hemen şuraya takıyoruz. Oturt onu. Kafamıza düşmesin. Tamam Mert. Şimdi bu zaten bak elektrik işareti var. Belli. Biraz da görsel olarak hani bakın ona göre bilin, ezber yapmayın.
Hı hı.
Bu sigorta kutusu. Şu zaten artı eksi zaten belli. Akümüz.
Hı hı.
Şu fren hidrolik yağı, yani frene ve direksiyona yakınlığından bilinir. Direksiyon ve fren hidrolik yağı.
Hı hı.
Şu kalın hortum hava filtresi. Şu ön tarafta radyatör peteğimiz var. Şurası mesela baktığın zaman motorun ana gövdesi. Şu motorun yağ dolum kapağı. Bu da yağ çubuğu bitip bitmediğini oradan kontrol ediyoruz.
Hı hı.
Bu işaretinden belli zaten. Cam sil suyu. Bu da motor soğutma suyu işaretlerinden belli. Şimdi araç kullanırken iki suyumuz var, iki yağımız var. Şimdi su, şu cam suyu her zaman bitebilir. Çünkü çok sık kullanıyoruz.
Hı hı.
Fakat bu motor soğutma suyu biten bir su değildir. Kışında donmaması için antifriz koyuyoruz.
Hı hı.
Şimdi eğer bu bitiyorsa e, ne yapıyor? Demek ki şu hortumlarda bir yerlerde kaçak var demektir. Tamam mı?
Hı hı.
Bittiği zaman da aracın hararet yapar. Motor devir saatinde hararet göstergen var. O böyle yüze doğru, doksan yüze doğru gittiği zaman arabayı daha yürütmüyorsun. Hemen çalışır vaziyette kenara çekip hararetin düşmesini bekliyorsun. Hararet düştükten sonra bez yardımıyla kapağı yüzünü uzak tutacak şekilde açıyorsun.
Hı hı.
Su ilavesi yapıyorsun. Maksimum seviyesine kadar. Tamam.
Hı hı.
Maksimum seviyesine kadar su koyduktan sonra yine aracını yürütebilirsin. Fakat en yakın bir servise mutlaka göstermen gerekiyor.
Hı hı.
Şu e, yağ bittiği zaman aracımızın da ekranda yine damlayan maşaba şeklinde bir işaret çıkar. Yağın bittiği zaman hiçbir şekilde aracı yürütmüyorsun. Sağa çekiyorsun, stop yapıyorsun.
Hı hı.
Çekici çağırıp aracın servise çektiriyorsun. Tamam canım.
Tamamdır.
Şimdi sayalım.
Ee, sigorta kutusu, akü, e, hava filtresi,
Sigorta kutusu. Evet. Evet. Fren hidrolik yağı.
hidrolik yağı, e, motor, motorun ana gövdesi,
Motor ana gövdesi. Tamam.
e, yağ şeyimiz, kontrol, kontrol çubuğu, cam silme suyu, da yağ e, şey, motor soğutma suyu,
Kontrol çubuğu. Su, suyu, evet. Yok. Motor soğutması. Şu kapak.
e, yağ dolması.
Yağ dolu kapak. Tamam. Kaputu kapatıyoruz. Çubuğu aynı yere takalım. Öne doğru çek, kendine doğru. Heh. Şimdi alttan yukarı. Okey. Biraz indir indir. Şimdi bırakalım. Kapanmadı mı? Kapandı. Kapamadım, bastırdım mı kapanır. Bagajı açalım. Arabam da kirlendi. Alt taraftan basıp açalım. Tamam, kaldır. Evet, şu cam suyu zaten buna bir şey demiyoruz.
Hı hı.
Şu lastik şişirme kitidir. Araba çalışır vaziyette çakmağa takıyorsun. Bunu e, subabını da lastiğin subabına monte ediyorsun.
Hı hı.
Kendiliğinden şişiriyor. iki, iki, iki buçuğa kadar. Bu da çeki demiri. Araba arıza yaptığı zaman aynen arabaya monte ediyorsun.
Hı hı. Çekmek için.
Halat bağlanıyor, o şekilde çektiriyorsun. Şu yangın söndürme tüpü. Bu da trafik seti. İlk yardım malzemelerimiz var içerisinde.
Hı hı.
Bu da reflektör. Reflektör de kaza ve arıza durumlarında trafik güvenliğini sağlamak için şehir içi otuz metre, şehirler arası yüz elli metre aracın önüne ve arkasına koyduğumuz uyarı levhamız.
Hı hı.
Tamam canım.
Tamam.
Say bakalım.
Cam silme suyu.
Onu söylemene gerek yok.
Hava hava lastiklerini şişirmek için kullandığımız çeki demiri, e, yangın tüpü, trafik setimiz.
Evet. Demiri. Evet.
Bunlar da reflektörler.
Reflektör. Şehir içi kaç metre?
yüz elli, e, otuz, yüz elli.
Yok, otuz. Şehirler arası yüz elli. Şimdi normalde şu o, paspasın altında şey olur, halının altında yedek lastik olur. Bizim araç L P G'li olduğu için altta L P G tankı vardır.
Hı hı.
Yedek lastiğimiz yok. Yedek lastiğin içerisinde de bijon anahtarı ve kriko bulunur. Kriko aracı yukarı kaldırmaya yarar. Bijon anahtarı da bijonları sökmeye yarar.
Hı hı.
Tamam?
Tamamdır.
Okey.